Evet, çok iyi horoncu Yasin Kuş. Sen ne zaman oynuyorsun Yasin? Ama senle biz kumda oynarız. Hay! Horonu bilen oynasın. Bazıları da sallanıyor, horon oynuyor sanki. Evet. Horonu bilen oynasın. Evet, horon oynamayanlar biraz geriye doğru açılalım. Evet, dik dik dik. Haydi Murat Çınar. Evet. Evet, şu ortada bir oynayan var. Değerli misafirler. Horon oynamayanlar alanı biraz açsınlar lütfen arkaya doğru. Dik oyna, dik oyna Mustafa Bektaş, dik oyna. Horonun ortasında bir kardeşim oynuyor. Ne oynadığını o da bilmiyor. Sen ne oynuyorsun? Heh? Evet, bu horonun biraz daha değişiği. Evet. Gel seni buraya alalım, gel. Sen burada oyna, gel. Efendim. Burada oyna, burada ha. Yeni çağın, yeni çağın yeni horonu. Buyurun. İşte. Ay maşallah. Oy oy oy. Sen kimsin bakalım sen? Oy. İşte yeni horoncu kardeşimize.
Tamam. Evet, bir alkışlayalım. Evet.
Mustafa sen de alkışla canım.
Senin oynadığın neydi onu bir de...
Olmaz.
Ee, peki nerelisin sen? Bitlis. Alkışlayalım Bitlisli kardeşimiz. Evet burada. Evet. Sesi kapatıyoruz. Horoncular devam edeceğiz. Ayağınıza sağlık.